He, çamurcuk mu oynuyorsun sen? He, çamurcuk. Girme, hayır. Gel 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 babaya gel. Gel gel gel, her yerin çamur oldu, gel. Annen ne yapacak seni biliyor musun? Annen seni ne yapacak? Hele babaannen görmesin.
Yıka.
Yıkayalım mı?
Yıka.
Nerede yıkayacağız?
Yıka.
Nerede yıkayacağız? Gel gel gel, girme girme girme. Tavukları yıkayalım hadi gel.
Sonra geldi.
Bayramlıkların çamur oldu ama senin. KUZEY. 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 Gel tavuklara bakalım. Ha, elini mi yıkayalım? Hadi gel yıkayalım. Hadi içeri girelim artık, değil mi oğlum? Binecek mi?
Ya çok iyi.
Hayır hayır, ev, eve girelim azıcık. Hadi gel azıcık eve girelim. Üstünü yıkayalım, değiştirelim hadi. Ha. Bak motosiklet. Bak motosiklet, gördün mü? Gördün mü motosikleti KUZEY? Girme çamura. Çamura girme. Girme çamura, çamura girme oğlum, yapma gözün ne olursun. Annen delirecek, eyvah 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 eyvah, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çoraplar da ıslandı. Çoraplar da ıslandı. Islak ıslak oldu. Hadi eve gidelim, kuruyalım onları.
Cumhuriyet'in ıslandı.
Evet, çamura girdin, ıslandı. Sen bayramda neden çamura girdin? He? Temiz olmamız gerekiyor bizim bayramları. Hadi eve gidelim. Üstünü değiştirelim. Hadi yürü eve. Çabuk.
Yattım.
Şimdi amca yok.
Şimdi amca yok.
Çalışma. Şabi yok.
Hadi eve gidelim.
Çalışma şu. İşi de yapıyor dedim.
Hadi yeşil traktöre gidelim. Çamura girme. Çamura girme. Girme çamura. Çamura girme.
Orada yer var. Allah. U U
Bak kuzu. Koyun. M de bakalım.
B. Önümde tavuk var.
Düşersin. Düşersin.
Aa, aa. Orada tavuk var. Ü, ü, ü yapıyor. Ü, ü. Çalışmıyor. Bu şey çalışmıyor. Bu şey tehlikeli. Çalışmıyor şey. Tehlikeli.
Hadi elbiseleri değiştirelim.
Hayır.
Yeşil traktöre bineceğiz. Amcaya gideceğiz. Yeşil traktöre bineceğiz. Hadi gel. Elbiseleri değiştirelim. Eve gidelim.
Onun
Hadi.
şimdi amca yok onun.
Öteki traktöre gideceğiz. Hadi gel. Gel öteki traktöre gidelim hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Kuzey.
Bu çubuğu giymiş.
Girme. Girme çamura. Hadi eve gidiyorsun. Hayır. Düşersen her yerin çamur olur. Yanma. Yapma oğlum bak. Ayakların ıslandı. Hasta olacaksın ama. Hadi eve gidelim. Şimdi seni zorla alacağım, kucaklayacağım, götüreceğim.
Bak şumuş işte.
Çamur.
Bakayım oraya dedim. Var mı?
Orada tavuk vardı orada. Orada tavuk vardı. Benim başım. Orada tavuk.
O ceyran çarpar. Kaç, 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 kaç oradan kaç. Kaç, elin acır. Hadi.
Orada gidelim. Yaşıyor.
Hadi, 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 hadi. Yeter, yeter, yeter çamurlar. Yeter oğlum hadi. Hadi gidiyoruz.
Bir şey.
Gel elleri yıkayalım hadi. Gel eve gidelim, elleri yıkayalım. Hadi koş. Hadi koş eve gidelim. Yakala bir tane tavuk. Bir tane tavuk yakala.
Bu ne? Bu ne? Orada tavuklar var. Yemiş, yemiş, yemiş.
Hadi eve yeter. Yeter çamur yeter. Düşeceksin şimdi çamurun içine. Yeter hadi gidiyoruz. Yeter artık.
Çubuğdan,
Yeter artık ama. Ama yeter artık.
çubuğdan git.
Hadi ellerimizi yıkayalım gel. Hadi gel ellerimizi yıkayalım. Hadi gel artık. Hadi koş anneye ellerini yıkasın. Hadi koş anneye ellerini yıkasın anne.
Aç kapıyı. Aç ittir. Aç önce ittir sonra. Çek böyle aşağı doğru. Açamıyor musun? Bak buradan açılıyor. Böyle açılıyor. Sonra ittiriliyor da bir elimle olmayacak galiba. Hızlı aç. Oradan açılmaz. Oradan açılmaz.